Sizlerle birlikte Squid Game oynayacağız. Evet, bir Squid Game. Evet ne ya? Keşke ben şu doğru kanalım ki. Bu niye kamera böyle arkadaşlar? Allah geç kalacağız. Ben şu kamerayı düzeltemiyorum ya. Burada kamera böyle kaldı. Neyse arkadaşlar. Ana oynamadı bize. Arkadaşlar e, bir sonraki ev başlasın, ben de geleyim. Evet arkadaşlar, yeni bir server'a girdim. O serverda attı beni. Şöyle şöyle bakalım. Ses ne? Ha, ne diyor? Sadece gruba giren. Ben gruba girdim. Az önce arkadaşlar e, çık beni attığını girmiştim. Koş koş böyle çok güzel oldu. Hani iyi yakıştı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hecelemeden yazmayın. İstiyorsunuz e, iki bin iki Kasım günde yirmi iki yapmalısınız. Yapmazsanız arkadaşlar e, olmuyor yani bu e, on sekiz üçler ya da on sekiz üçler yapabiliyor değil mi arkadaşlar? Yani e, bu Scott Miau Mevnup. E sonucu. Hayır bir şeyler arkadaşlar ee, şöyle bir açılsın da bir yarım saat bekleyeceğiz herhalde arkadaşlar. Vallahi yarım saat bekleyeceğiz herhalde, bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi server'a gidiyorum arkadaşlar. beş dakika arkadaşlar uğraştık tam beş dakika. Kaç dakikası kalmıştı ki? Ve player mi guard? Kesin bana player çıkar arkadaşlar. Ve player. Aha guard çıktı. <laughs> Yok artık. <laughs> Oha arkadaşlar. İlk oyun kırmızı ışık, yeşil ışık. Ana adam gel reset çekti.
Oha arkadaşlar guard çıktı. Kimse yok. Şansı. Arkadaşlar. Beni gıcık ediyorlar. Ay, ben biliyorum çünkü e, bitti. Süre bitti. Şu adamı bırak. Öldün kanka. Görünüşe göre tüm oyuncular sona kadar ulaştı veya öldü. <laughs> Oha arkadaşlar, oyun çok güzel olmuş. <gasps> Ben bir tane, oha! <laughs> Ya bir tane daha guard. <laughs> Yok artık arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ya arkadaşım şeyimi guardla geçireceğim. Yo. Oh my god. Şimdi bizde niye böyle aldı?
Ha, yok biz hareket edebiliyoruz. Sen kırmışsın kardeşim. Şu da kırdı. Şunu da öldürdük. Arkadaşlar çok güzel. Siz de kesinlikle oynayın. Adı Squid Game Türkçe. Tek şu kaldı. Şöyle buraya kırdı. Ee, da gitti. Yani çok eğlenceli. Yani. Daha kim var? Daha kimse yok. Daha kimse yok ki. Şurada bir tane var, yok. Bir de benim arkadaşım diyor. <laughs> Ay çok güzelmiş arka. Aha aha. Aa, bende de bunlar. Yok. Aha biz burada izleyici. Aha biz yok. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Diğer oyuncular ile ittifak kurmanız tavsiye edilir. Hmm, biz diğer oyuncular. Bir git be. Lan gel lan gidin. Vallahi vururum seni ha. Ne oldu lan? Ne oldu? Hadi. Ee. Lol. Ne oluyor şu an? Ben anlamadım ki. Basket bat. Gel lan buraya. Ananı. Ay biz, ay biz şey yapmıyoruz. Biz duracağız. Ben guardım. Aha, ay. Cüt bana ananı. Sen bile giremiyorsun ki salak. Allah'ım. Şunu biz vururuz istediğimizde buradan. Dışarı çıktığım anda birisini vurabiliyorum. Ama şuraya geçir. Şunu vurursam çok güzel olurdu. Şimdi aa, vuramadım be. Hadi be. İsterga. Allah'ım çok karanlık. Göremiyorum arkadaşlar. Şey. Gel lan buraya. Allah'ım vurmak vurmak olsun şey değil. Ama ah, giriyordum. Ay ay az kalsın ölüyordum. Kendilerine savaşacak herhalde. Aynen. Şu kızı vurabiliriz. Ya. Arkadaşlar guard olduğum için guard boyunuz yapabiliyorsunuz. Ay şerefsiz. Şu kızı öldürürüm ben. Gel lan buraya. Sen kimsin de bize ayak koyuyorsun lan? Ne zor canımız gidiyor. Ay arkadaşlar. Ay bu da gun işe yaramıyor şimdilik ama iyi oyunu seçiyor.
Bir de arkadaşlar biz sürekli ölüyoruz. Çok güzel. Niye reset çekiyorsun? Ay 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 ay. Ay, ay, hayır hayır. Umarım ki herkes geceyi iyi dinle. Evet, çok iyi dinledik ya. Öyle iyi dinlerdik <laughs> anlatamam yani. Ama hala uykum var çünkü uyuyamadık arkadaşlar, savaştık. Bir guard kostümleri. <laughs> Arkadaşlar ben kalkı sonra aha ne? E, ben ama niye burada İngiliz oldu ya? E biz de şeyiz. E, plus uh, speed. Lan ay ne oldu? Hayır, oyun çöktü değil mi? Ha. Tamam, iyi, güzel. Good luck. Biz de mi çıkacağız arkadaşlar? Anlamadım ki, biz çıkmayacağız. Ana guardlar niye çıkıyor? Lan guardlar niye çıkıyor? Ana kalp geliyor, kaç. Kalp geliyor. Kalp geliyor. Ben ne yapacağım arkadaşlar burada? Hadi böyle çıkacağız arkadaşlar yukarı yukarı. Oyunun burada çok pis kasıyor, söyleyeyim. Allah'ım parkur varsa ben yanarım. Bizim niye oraya gitmemiz gerekiyor anlamadım ki. Aa yandım ben. Ay. Ay. Bastığımızda ne oluyor lan? Bastım. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Kaç neyse kaç. Kan geliyor mu? Ay su geliyormuş. Kan değilmiş. Ne oldu arkadaşlar ona basınca? Ben hiçbir şey anlamadım ki. Başa olsun. Ay, üf bayağı var la. Ay düşüyordum. Yani aa bende koruma kalkanı var. Yani ben çıktım mı arkadaşlar, yani aşağı düştüğüm anda yani öyle öl, ölmüyorum. <laughs> Konuşamadım ki. Hiç oraya değmeseydim ölebilirdim ama hala parkuru yapmak istiyor canım. Yani şu an guard olmadı düşünüyorum. Beast. Ay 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 düşüyordum. Ay. Ha bak bizde kalkan var. Ha ha ha. Ay nereden gideceğiz? Ne oldu lan, guard da geldi. Do you shu lu li lu şakayı bilmem ne. Biz geçmesek de oluyormuş ya. Aha ip çekme. Bir sonraki oyunumuz ip çekme. Aha ip çekme arkadaşlar. Çok severim ben ip çekmeyi. <laughs> İp çekme. Boş şans iyi takım kaz iyi, en iyi ha, en iyi takım kazansın. Biz niye biz niye yokuz?
Herhalde şeylerine şey çıkacak, öyle de vuracağız. Arkadaşlar. Sonuma vuramıyorum. Olan olan yerde vuramıyorum. Çünkü sert çıkıyor. Aha yani zaten o vurmaya gerek kalmadı. Adam direniyor. Direnme kardeşim. Aa direniyor. Ve ay düştü düşecek arkadaşlar. Düştü düşecek. Karşı düşsün artık sen. Ve kazanan, kazanan bu takım oldu. Nice. Aferin size. Tekrar bu rağmen ayakta durabiliyor mu? Etkili. Ha, ayakta kalabiliyor mu? Etkileyici. Ya sadece abi bir guard mı kaldı? Yok, iki guard. Yok la bir guard yok, iki guard kaldı. Ne diyor? Biz niye buradayız ya? Önünüzde canavar. Aa bizim lan. Aa, bir dakika şunu bir vuralım. Vurum. He bize. Aha öldü. Gel lan buraya. Arkadaşlar bu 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 he. Şimdi tekrar burası geldi. Onlar üstteler. Biz alttayız. Aha geldi. Selam karşım, öldüm. Öldüm karşım bu arada. Öldüm söyleyeyim. Şunu da öldür. Şunu da. Abi zıplayın işte. Görünüşe göre tüm oyuncu sona ulaştı ve düştü. Ve ha veya düştü arkadaşlar. Ve ama sona biz kaldık. Evet çok artık kimse gözükmüyor. Görünüşe göre tüm oyuncu işte düştü. Lan guardlar arasında mı bu? Yok. Tekrar hoş geldin. Ne yapacağınız bilmiyorsunuz. Gelin. Gel de gele gele ne ya? Aa oyundan çıktı. Aa başka oyun attı. Arkadaşlar. Bence çok güzel Squid Game Guard Update gerçekten çok güzel. Siz de e, bu oyunu oynayabilirsiniz ve gerçekten guard olmak çok güzelmiş. Yani şöyle diğer oyunu da geçeyim. Bir dakika kalmış. Arkadaşlar oyun gerçekten çok güzel. E, o kadar güzel ki <laughs> anlatamıyorum yani. Arkadaşlar e, e, bugünlük video bu kadar. Kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Bu arada like atmayı da unutmayın.